Sevgili Kova burçları, evet sizlerin çektiğim videoda sizlerin olan bölüm silinmiş. Bakın bu da size bir mesaj gibi geldi. Silinmiş ve çok üzüldüm. Altındaki yorumlara bir baktım. Kova burçları anlatılmamış gibi gözüküyor. Aslında o arada vardı. Edit yaparken de uçurmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi sevgili Oğlağı anlatmıştık. Sevgili Kova burcu da onuncu evinde geçiriyor. onuncu ev kariyer evi, Satürn'ün evi. Basamakları tek tek çıkacaksınız. Bu Akrep Dolunay'ında kariyerle ilgili bir tamamlanış yaşayabilirsiniz. Deri, dizler, dişler, e, Satürn'ün kemikler üzerindeki etkisi var ve bunlara dikkat edeceğiz. Ee, ve sevgili Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kova olanlar, yani Oğlağın evinde ve Satürn'ün evinde yönettiği bir alanda geçirdiğiniz için dediğim gibi kariyer, statü, zaman, e, zamana yayılma, dersler alma, bu on gün biraz daha dikkatli olalım. Ama bu on günde Satürn kalıcılık da demektir. Kalıcı bir şeyler de yapabilirsiniz ve sizlerin de inşallah e, yapabilirsem bu çektiğim parçayı diğer videonun arasına koyacağım. Yapamazsam ayrı yükleyeceğim. Bu arada hemen kartınızı da açalım. Sizlere özel olsun bu Akrep Burcu Dolunay'ında. Haydi bakalım. <gasps> Evet, bakın üzüldüm ve çok üzülmüştüm. Gerçekten güneş çıktı. Güneş gibi parlayacaksınız. Şan, şöhret, ün. Gözünüzün önünde açtım. Çok güzel gelecekmiş bu dolunay size. Çok büyük bir sıcaklık, parlaklık, netlik, aydınlık var. Harikulade, fevkalade fevkinde bir e, güneş kartımız çıktı. Evet, sizlere de hayırlı uğurlu olsun dolunayınız. Çok özür diliyorum. Tekrar sizleri unuttuğum için sevgili Kova burcunu nasıl unuturuz? Ama bazen oluyor yani, oğlaklar da unutuluyor. Veya işte dediğim gibi ya da editte burada editlerken onu böyle uçuruverdim <laughs> herhalde. Hiç bilemiyorum neden çıkmadı. Sanki anlatmışım oğlakları, hop geçmişim balıklara. Sizleri seviyorum. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Şimdi burçların ayrımı diye bir şey olamaz. Hani öyle bir şey sakın aklınıza gelmesin. Çünkü benim e, haritamda da, doğum haritamda da bir kova burcu var. Hem de Merkür'de, e, yani Merkür'üm kovada, zihnim kova gibi çalışıyor. Görüşürüz, hoşça kalın.